O zaman dayımın yanına ulaşırken size küçük bir konser vereceğim arkadaşlar. Bu da işin içinde bir renk olsun. Bence de. Ne olsun mesela? Anonim bir şarkı olsun. Altın yüzüğüm kırıldı hey, suya düştü su duruldu hey. Dediler yarim ne gelmiş, ince de bellerim kırıldı. Telli telli tellerine, kurban olan dillerine oh. Dediler yarim ne gelmiş, ince de bellerim kırıldı. Telli telli tellerine, kurban olan dillerine oy. Bu şarkı benden size gelsin. Dayının yanına ulaştığım zaman darbukalı versiyonu yapacağım. İnsanlar bildiğiniz gibi her zaman gibi kendi halinde takılıyorlar. Herkes farklı dünyalar yaşıyor. Ne yaparsın? Hayatın gidişatı bu dostum. Aynen öyle. O zaman dayıma az kaldı. Biraz metrobüste trafik yok biliyorsunuz zaten. Gittiğim zaman da buluşma anını çekeceğim. Merak etmeyin.